Şimdi zamanda konu bu. Yeni siyasetçi bellidir. Sesini küçük konuşamaz, söyleme iyidir. Ama zamanla e, şey yaptığı zaman aslında bunun e, önceden bize bir şey hazırlayıp
Olduğu için özellikle e, tarım arazilerinde olduğu için bizi de etkiliyor. Çünkü millet klima almıyor artık.
de satışlar bugünkü bu seneki satışlarında daha da yüksekti. Tabii bu da e, vatandaşın herhalde alım gücüne bağlıyoruz. Yani e, şöyle söyleyeyim, bir klima bugün yedi sekiz binden aşağı değil. Yani vatandaş herhalde alım gücü düşük olduğu için fazla bir rağbet görmedi klimalar bu sene. Tabii ki sattık ama e, istediğimiz şeye ulaşamadık. Tabii elektriklerin malumunuz elektriklerin e, şeysi çok yüksek olduğu için genellikle de e, inverter az yakan e, müşterilerin en çok sorduğu soru buydu. Klimalar nasıl? Klimalar elektrik yakıtı nasıl filan. E, şimdiki zaten piyasada da klimaların inverter dediğimiz model A artı artı sınıfı olan en az yakın, yakan klimalardır şu anda. Öyle yani. E, hepsi inverter'dir. İnverter olan modeldir. E, on iki binlik dediğimiz klimalar şu anda dört bin, dört bin beş yüz bandında. on sekiz binlik dediğimiz klimalar da altı bin ile yedi bin beş yüz bandında. Ya tabii şimdi e, dokuzuncu ay, onuncu aylarda biraz Urfa'nın iş e, mevsimidir. Biraz e, bir hareketlik bekliyoruz ama e, geriye dönüp baktığımız zaman pek de ümitli değiliz. Yani bu da herhalde şeye bağlı, işte az önce değindiğimiz gibi ekonomi durumuna bağlıyoruz. Ee, İnşallah iyi olur. Yani burada tabii ki e, biz burada e, yeni bir iş yerimizle beraber e, güzel bir hizmet vermeye başladık. E, tecrübemize baktığın zaman e, yıllardan beri yaptığımız bir iştir. E, vatandaşın alacağı ürünleri, özelliklerini İncelemelerini istiyorum. Fiyattan daha çok neyi alıyor, hangi ürünü alıyor, aldığı ürün kendisine hani e, ne fayda sağlayacak? Bazen bu gibi sorunlarla karşılaşıyoruz. Direkt gelip e, fiyat soruyor mesela. Fiyat o da herhalde yine şeye bağlayacağım, ekonomik durumuna bağlayacağım ama bence öncelikle aldığı ürünü e, kalitesine ve özelliklerine bakmayı tavsiye ederim. Bunu e, tabii tecrübeme baktığım zaman şimdi e, özellik olarak dediğimiz elektrik yakıtı çok önemli. E, tasarruflu olması lazım. E, ses, klimada ses şeysi çok önemli. Mesela e, bir insan evde oturduğu zaman veya istirahat ettiği zaman e, gerçekten klima e, o rahatlığı veriyor mu? O e, şey verimi veriyor mu? Soğutmak ve e, kışında kullanılıyor artık klimalar. Sadece yazın değil, kışın da kullanılıyor. Bu semtlerimizde aynı zamanda doğal gaz olmadığı için kışın da klimalar kullanılıyor. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Urfa bazen dışarı altmış dereceye varıyor. altmış dereceden bazı klimalarımız çalışmıyor. Yani bazı klimalarımız derken bizdeki değil, açık söyleyeyim yani marka olarak düşük ucuz klimalar yazın altmış derecede çalışmıyor. Soruyoruz bunu servislerimize. Abi çok yüksek derece çok yüksek olunca klima e, o zaman dinlenme şeye geçiyor. Yani gücü artık o sıcaklık şeyine yetmiyor herhalde. E, fayda alamıyor. Yani vatandaş ondan bir vantilatör gibi bir şey alıyor. Bir hava alıyor. Yani klima o zaman tamamıyla şey dışı kalıyor. Soruyoruz niye oluyor bu? E, havalar çok sıcak olduğu için. Tabii ki klimaların kalitelisi öyle olmuyor ama kalitesiz klimalarda öyle bir sıkıntı da yaşandı. Vatandaşlar bu şikayetler de piyasada var yani. Çoğu insanlar bunu e, farkına vardı. Ee, özellik olarak dikkat etmeleri lazım. Yani gerçekten e, bu önemli. E, artık
Sizler de inverter klimaları daha çok tercih edilmesinden yanasınız.
tabii tabii. Zaten şu anda piyasada şu anda tek şey olarak inverter klimalar var. Sadece fark markada veyahut işte e, fiyat olarak baktığın zaman düşük fiyatlı klimalar biraz daha e, şey düşük. Sen yine de ona bakarsın. Olur, şey olur.
Burada doğmuşum zaten. Annem onlar da çoktan.
Babam ne iş yapıyordu?
Babam bakkallık.